Gece gündüz ilmek ilmek emeğimizi işlediğimiz, gündüzünü ayrı, gecesini ayrı sevdiğimiz, derdiyle yoğrulup sevinciyle var olduğumuz topraklarımız, kadim topraklarımız. 2023 yılında hemşehrilerimizin ihtiyaçlarına kulak verdik, Hanimiz için gece gündüz çalıştık, ürettik. Şehrimizin dört yanını projelerimizle donattık. Hani ilçemiz için neler yaptık neler. Hizmet işi gönül işidir dedik. Hanili hemşehrilerimiz daha konforlu yollarda seyahat etsin diye ilçe yollarında toplam 3.60 kilometre stabilize alt temel çalışmaları gerçekleştirdik. 1 kilometrede 2300 ton sıcak asfalt imalatı, 4800 metrekare bazalt kaldırım imalatı gerçekleştirdik. İlçemizi nakış nakış, dantel dantel işledik. Hizmet işi gönül işidir dedik. Hanili hemşehrilerimiz daha konforlu yollarda seyahat etsin diye ilçe yollarında toplam 85.3 kilometre asfalt sathi kaplama, 35 kilometre stabilize yol, 191.700 metrekare parke, 3000 metrekare bazalt kaplama, 1 kilometrede 2300 ton sıcak asfalt imalatı, 4800 metrekare bazalt kaldırım imalatı gerçekleştirdik. 12.000 ton 9 kilometre BSK sıcak asfalt çalışmaları gerçekleştirdik. İlçemizi nakış nakış, dantel dantel işledik. İlçemizin Kuyular Köyü'nde yer alan Pir Aziz Türbesi çevresinde türbe alanının düzenlenmesinin yanı sıra yaklaşık 4250 metrekare alana çevre duvarları yaptık, ağaçlar ve çiçekler diktik. Hemşehrilerimizin hoşça vakit geçirebileceği kamelyalar, çocuk oyun grubu ve yamaç paraşütü pisti kurduk. Tarihi Hatuniye Medresesi'ni bakımsızlıktan oluşan tahribatlardan kurtarmak üzere bakım ve onarım çalışmalarıyla yeniledik, akademi lise olarak gençlerimize hizmete açtık. Genç sen bizimlesin diyerek Uyanış Gençlik çatısı altında bilginin gücünü çocuklarımıza ulaştırdık. Hani Gürbüz Bilgi Evimizde çocuklarımızın eğitimi için çalıştık. Hani ilçesi Şifalı Su Çevresi Peyzaj Düzenleme Projesi kapsamında 1000 metrekarelik alanda yürüyüş yolları, yeşil alanlar, kent mobilyaları, çevre duvarı yapılmıştır. Hani ilçesinde yaklaşık 10 kilometrelik güzergah boyunca kent ve sokak güvenliği estetiğiyle kentlilerin yaşamsal faaliyetlerini sürdürülebilir kılması amaçlanmış olan proje kapsamında aydınlatma çalışmaları yapılmıştır. Yeşili sevmek her cana, canlıya değer. Hani'nin havası, suyu, çevresi, geleceği daha güzel olsun diye binlerce ağaç ve çiçek diktik. Sabırla, emekle çalıştık. Çocuklarımız boş zamanlarında gönüllerince doyasıya eğlensinler diye ilçemiz genelinde yeni oyun grupları kurduk, yeni oyun alanları inşa ettik. Sosyal belediyecilik anlayışıyla hemşehrilerimizin yanında olduk.
Sosyal Destek Kartı projemiz kapsamında ilçe genelinde dar gelirli ve ihtiyaç sahibi hemşehrilerimize 429 adet sosyal destek kartı dağıttık. Binlerce gıda kolisi yardımında bulunduk. Cenaze hizmetlerinde kullanılmak üzere bir adet cenaze aracını hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. İlçemizdeki 24 acil yangın vakasına güçlendirilmiş araç filosuyla 7/24 görev alan itfaiye ekiplerimizle hızla müdahale ettik. Daha temiz ve daha yaşanabilir bir Hani için ilçemiz genelinde 26 mahallede ve köyde 37 mezrada yıl boyunca aralıksız ilaçlama çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. İlçemizin hayvancılık faaliyetlerini canlandırmak için 12 bin metrekare alanda hayvan pazarı ve idare binası kuruyoruz. Hemşehrilerimiz ne istediyse yaptık, yapıyoruz, yapacağız. İlçemizin her bir köşesine gözümüzün nuru gibi bakmaya devam edeceğiz. Başım gözüm üstüne Hani.